Merhaba, bu eğitim videosunda da daha önceden tanımlanmış bir tool'un e, yük belirlemesini yapacağız. Yani ağırlık belirlemesini, ağırlık merkezi. Load Identify yapacağız otomatik olarak. E, herhangi bir tool tanımladık, define ettik, bağladık ama üretici firmadan e, bize herhangi bir bilgi gelmiyor. Bilmiyoruz gerçekten bunun ağırlığını. Dolayısıyla ağırlık merkezinde bilmiyoruz. E, ona göre e, robot bu ağırlık ve ağırlık merkezi bilinmemiş tool'la problem yaşar. Hele hele collaborative robotlarda e, program da otomatik modda çalıştırmıyor. O yüzden e, yük ağırlık merkezinin belir, belirlenmesi lazım. Onun için bilmiyorsam robotun kendi load identify yöntemi var. E, onu çalıştırıyorum. Oradaki prosedürü gerçekleştirerek robot çeşitli eksenlerde hareketler ederek e, üzerindeki tool'un ağırlığını hesaplıyor, buluyor bir şekilde. Ondan sonra oradan ağırlık merkezinde hesaplıyor. Ee, bunu kaydediyoruz. Şimdi bunu A B B e, Flex Pendant'ından bu süreci bir gerçekleştirelim. Nereden yapıldığını görelim. Şimdi yapacağımız şu. Ee, geliyorum. Buradan program dataya bir bakıyorum. Program datada benim hangi tool'um var? Tool datalara gel, geldiğimiz zaman bir önceki eğitim videosunda tanımladığım tool şu. Tool Fatih bir diye bir tool tanımladım ben. Şimdi bu Tool Fatih birin e, gerçek anlamda şey verileri girilmemiş. Ağırlık ve ağırlık merkezi verileri girilmemiş. Rastgele ben buna bir bir kilogram diye kütle girdim. E, onu ben ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Geliyorum buradan, Home'dan. E, bir rutin çağırmam lazım. Bunun çeşitli yöntemleri var. Mesela Calibrate kısmına girildiğinde şurada servis rutinleri var. Servis rutinlerin içerisinde Load Identify'ı çağırabilirim. Ama Load Identify yani yük tanımlama bir program. İçinde gömülü bir program. Bir mutlaka sizin Rapid'de bir program ekranı açmanız lazım. Bakın şimdi mesela buradan Load Identify dediğim zaman No Program diye bir program açalım diyor. Yes diyeyim, bir program açsın. Ya da mesela buradan yapabiliyoruz onu. Ya da şuradan göstereyim size. Home ekranına gelelim. Bunu daha kolay bir şekilde e, Rapid program ekranından da çağırabiliyorum. Bakın kodu açıyorum. Az öncekini yapmak yerine kodu açıyorum. Şuradaki ben az önce açtığım kodları da sileyim. Komple delete diyeyim.
Ha, az önce şey açtığım için, Load Identify kodu açtığım için geldi zaten. Bakın. Az önce öbür tarafta diğer ekranda Load Identify'ı aç dedim, açtı. Burada açmış. Ee, burada bakın şu açılan e, program yük tanımlama programı, yani yükü belirleme programı. Bunun bir de farklı açılış yöntemini de e, göstereyim. Şu main modülü bir silelim. Şu debug'tan cancel diyelim. Bir de diğer yerden giril, nereden girileceğini göstereceğim. Az önceki yerden yapabiliyorum. Bir de şu şekilde yapabiliyorum. Şuradan delete diyeyim komple. Evet, herhangi bir program açık değil. Az önceki kalibrasyon kısmına da gelmedim. Şöyle de yapabiliyorum. Kod kısmına geliyorum. Kod kısmında bu açılan e, yani şu home screen'de koda giriyorum. Koda tıklayınca bu kod kısmında yeni bir ya da herhangi bir tane program açıyorum. İçi dolu boş fark etmiyor. Bu programın içine girdiğim zaman bir program açık. Burada debug'a giriyorum. Debug'da bizim rutinlerimiz, rutin çağıracağız. Debug'a giriyorum. Debug'ların, debug'ın içinde rutinler var. Bakın şurada call routine. Rutinlere tıkladığımız zaman burada çeşitli rutinler var. Yani işte battery shutdown gibi, cyclic brake check gibi, communication gibi. Ben load identify yapacağım. Load identify'ı seçtim. Go to dedim. Go to dediğim zaman bakın burada load identify'ı açtı. Şimdi bu noktadan sonra yapacaklarım şunlar. Arkadan Deadman switch'e basılı tutuyor, tutuyorum. Bundan sonra bakın sürekli basılı tutacağım. Basılı tuttuğum zaman şu play tuşuna bastığım zaman, run tuşuna bastığım zaman bu programı çalıştıracak. Bu programı çalıştırınca ekran beni adım adım yönlendirecek zaten. Ee, ne için yönlendirecek? Ee, yük tanımlamasında belli prosedürler yapıyor. O prosedürleri gösterecek bana. Şimdi bakın bastım. Program çalıştı. Diyor ki Load, load identification, yük tanımlama. The program pointer will be lost. Bu programın pointer'ı kayıp şu anda. And the current point will be cleared during execution. Uh, set P P to main pointer bekle diyor. OK dedim. Şimdi diyor ki o pointer'ı belirledi. Rapid programı, load identification, Rapid e, yük tanımlama programı açıldı şu anda. Identification of tool or payload. Yani diyor ki sen şu anda bir tool takımı mı e, ağırlığını belirliyorsun yoksa payload yük mü? Ben diyorum ki tool.
Tamam. Load identification diyor ki tool identify must be mounted, yani bu tool tanımlayacaksan, tool ağırlığını vereceksen mutlaka robota bağlı bir tool olmalı diyor. Dışarıdaki tool olmamalı. Okey. Um, uh, load must be defined. Yani mounted arm load, load must be defined. E, arm'a kola takılı yük mutlaka tanımlanmalı diyor. Tanımlı olmalı. Tanımlılardan bir tanesi çağırmam lazım. Suitable robot axis position. Yani şu anda bunu yaptıktan sonra robotun altı ekseni hareket edecek. Bazı eksenleri hareket etmeye uygun olmalı diyor. Ben okey diyorum. Bunlar benim için uygun. Şimdi diyor ki load identification of active tool, identify tool name. Tamam. Şu an ben zaten yukarıdan ee, jog modundayken tool Fatih biri seçmiştim. O seçili olduğu için diyor ki bunu mu e, yükünü belirleyeceğiz? Yoksa çıkıp başka seçiyordum. Okey diyorum ben. Şimdi diyor ki choose identification method for tool. Bu, bu arada bu esnada hep arkada deadman switch'e basılı tutuyorum. Şimdi e, hangi metodu seçeceğiz? Known mass, unknown mass. Unknown mass. Ben kütlesini bilmiyorum. Bilmediğim için kendi hesaplasın istiyorum. Diyor ki robot şimdi hareket edecek belli derecelerde, işte seç bir tane diyor. Artı doksan, eksi doksan ya da girdiğin herhangi bir şey. Mesela artı doksan, eksi doksan hareket etmeye müsait değilse robot, öyle bir dar bir yerdeyse kendin girebilirsin ama ben rastgele artı doksan dedim. Şimdi diyor ki bakın e, dördüncü eksen sıfır derece, beşinci eksen eksi yirmi altı derece, e, roughly to display position. Tamam, okey diyelim. Şimdi diyor ki the program will be now move, slowly move some wrist axis to precise position. Ee, yani az önceki pozisyonlar biraz kayık. Bu kütle, kütle, kütle belirlemeyi yapmadan önce biraz hareket edecek diyor. Sadece move'a bas diyor. Bakın bir kere ben move'a bastım. Robot hareket ediyor şu anda bazı eksenleri. Kendi yapıyor. Diyor ki bakın the running wrist axis in position. E, e, bilek eksenini kendi bir pozisyonuna kaydırıyor. Şimdi ne dedi? Load identification. Should test of measurement movements first be done with low speed? Şimdi bir ölçme yapacak ama önce bir düşük hızla yapılmalı diyor bu. Daha sonra e, first done with low speed in manual. Sonra speed before the real measurement with higher speed. Run test with slow speed. Şimdi ben bunu slow speed'le mi yapayım, hızlı mı? Yani önce bütün hareketleri slow yapacak böyle, sonra hızlı yapacak. Ben bu videoyu uzatmamak adına no diyeceğim, doğrudan hızlı yapsın. Yoksa çok yavaş böyle milimetrik milimetrik hareket ediyor. No diyeceğim ben.
Direkt hızlı yapsın. Slow test movement not performed. Yani hızlı test, yavaş test yapılmadı diyor. Switch to automatic mode or cancel service routine. Press move for, uh, for measurement movement. Şimdi ölçümü hızlı yapacak. Onun için diyor ki otomatik moda al. Deadman switch'i bıraktım. Bakın gitti o ekran. Şuradan geldim kontrol kısmına. Otomatik moda aldım. Acknowledge diyelim, otoya aldım. Motor on yaptım. Şimdi bu ekranda ben tekrar Deadman switch'e bastım. Pardon, Deadman'a basmadım. Otomatik modda ya. Otomatik modda Deadman'a basmayacağız. Play'e basacağım sadece. Play'e bastım. Şimdi diyor ki ee, slow test yapmadan normal testi yapacağız. Move'a bas diyor. Hareket, hareket ettirecek ekranı. Normal şey eksenleri. Normalde önce slow yapmam lazım. Videoyu uzatmamak için. Doğrudan hızlıyı yapıyorum ben. Ekran, eklemleri şu an hareket ettiriyor. Hızlı dediğimiz de yavaş aslında. Görece yavaş. O yüzden önce ön test, slow test yapmadım. Şurada ekranda görüyorsunuz. T-Rob bir, Measurement Number bir. Böyle yirmi tane falan ölçüm yapacak çeşitli eklemlerini hareket ettirerek. Sonunda kendisi bu hareketler sonunda bir calculation, bir hesaplama yapacak ve ucundaki tool'un kütlesini ve ağırlık merkezini bulacak. Görüldüğü gibi altıncı eksen hareket ettiriyor şu anda. Kendi ben hiçbir şey yapmıyorum. Deadman'a da basmıyorum. Otomatik modda zaten şu anda. Bu süreç tamamlandıktan sonra şeyi göreceğiz. Kütleyi, bu üzerindeki takımın kütlesini ve ağırlık merkezini göreceğiz. <coughs> Dediğim gibi kendinizden eminseniz bu slow measurement, yavaş ölçme e, adımını atlayabilirsiniz. No deyip devam edebilirsiniz. Benim şu anda test yaptığım robot bir collaborative robot. Etrafı boş, bir yük altında fazla değil. Bir hücrenin içinde değil. Ben de e, yavaş ölçüm yapıp, ön ölçüm yapıp önce bir yavaş hareketleri gördükten sonra hızlı hareketi yapmaya ihtiyaç duymadım. Doğrudan hızlıyı seçtim. Hızlı hareketler bile böyle. Görüldüğü gibi bu yan, bir yandan devam ediyor. Ölçüm on iki dedi. Ölçüm on üç dedi. Döndürüyor, ölçüm on dört. Ölçüm on beş. Bir hızlı döndü şu anda. O hızlı dönmelerle şey yapıyor işte, açısal bir ölçüm yapıyor.
on yedinci ölçüm. on sekizinci ölçüm. on dokuzuncu ölçüm. Evet, bitti. Ne diyor? Switch back to manual mode, reduce speed. Start program execution, press OK to continue. Ee, OK diyorum. Şuradan açıyorum. Manuel modu alıyorum. Hızı biraz düşürdüm. Kapattım. Bu yine programdayım. Deadman'a bastım. Start'a bastım. Programı çalıştırdım. Gelen ekranda OK'ye bastım. Şimdi hesaplayacak. Bakın hesapladı. Diyor ki load identification. Result of tool identification mass kütle sıfır nokta dokuz kilo. Center of gravity X'te beş nokta dört, Y'de eksi on iki küsür, Z'de on beş e, olarak buldu. Hem kütleyi buldu hem ağırlık merkezini buldu. Bu tool Fatih biri update edecek, güncelleyecek misin? Yes diyorum ben. Update et. Evet. Şu an güncelledi. Ee, işimiz bitti. Şu anda Deadman'ı bıraktım. Program da kapandı zaten. Bakalım şimdi. Şuraya gelelim. Tool data'ya gelelim. Tool Fatih'e bakalım. Girelim içerisine. Bakalım güncellemiş mi? Tool Fatih'in içerisinde aşağı doğru kayıyorum. Bakın kütle sıfır nokta dokuz. Şuradaki değerler de bizim az önce hesaplattığımız değerler. Dolayısıyla kütleyi ve ağırlık e, merkezini buldu. Load identification, otomatik load identification bu şekilde. Ee, bu eğitimde göstereceklerimiz e, bu kadar. Farklı versiyonlarda da benzer prosedürler var. Eski, daha eski versiyon e, A B B robotlar, eski versiyon Flex Pendant'lar ama içinde mutlaka bir yerlerde Load Identification, program datanın altında Load Identification buluyorsunuz. Buna benzer prosedür yapıyorsunuz. Rutin çağırıyorsunuz. O rutin bir program, o kendisi adım adım yönlendirip bu işlemi yapıyor.